Türk futbolunun kalbinde yıllardır süregelen bir savaş var. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş. Üç dev, her biri kendi tarihi ve efsaneleriyle birer futbol imparatorluğu. Ama bu sefer mücadele bambaşka olacak. Bu efsane kulüplerden yalnızca 5 oyuncu seçip özel bir ligde karşı karşıya getirseydik sizce sonuç ne olurdu? Her kulüpten seçilen 5 oyuncu yeteneklerini ve oyun zekalarını konuşturarak takımlarını zirveye taşımak için yarışacak. Bu yolda sınırlar zorlanacak, yıldızlar parlayacak ve takımlar her saniye bir adım daha ileri gitmek için savaşacak. Peki bu rekabetin galibi kim olacak? Kim bu dev kulüplerin arasında en üstün çıkmayı başaracak? Hazır mısınız? O zaman bu efsanevi mücadelenin başlama düdüğünü çalıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FC25'te Rush modunda 3 büyük takımımızı 5 ve 5 maçlarda karşı karşıya getiriyoruz. Bakalım 3 büyük takımımızdan Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'dan hangi takım daha çok puanı toplayacak? Eğer bir eşitlik söz konusu olursa iki takımı en son final maçında karşı karşıya getireceğiz arkadaşlar. Önce Fenerbahçe ve Beşiktaş karşılaşacak. Sonrasında Beşiktaş ve Galatasaray karşı karşıya gelecek. Son maçta ise Fenerbahçe ve Galatasaray 5 oyunculu şekilde kapışacak arkadaşlar. 5 oyuncuyu da FIFA kendisi belirleyecek. O yüzden biz herhangi bir müdahalede bulunmayacağız. İlk maçımız Beşiktaş Fenerbahçe ile hemen başlayalım arkadaşlar. Fenerbahçe çubuklu formayı giysin ve maçı başlatıyoruz. Kostic aldı. Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin harika çalım attı. Bir vuruş, gol geldi. İlk gol Fenerbahçe'den geliyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor ilk maçta. Saint-Maximin atıyor golü. Güzel vurdu. Çok şık çalımlarla girdi. Aslında tam bu modun bir oyuncusu Saint-Maximin. Harika çalımlar attı. Beşiktaş baskıyı arttırdı bu dakikalarda. Bir kez daha Gedson Fernandes. Gedson gördü Rasica'yı. Rashica sıfırdan vurdu, attı golü. Rashica sıfırdan kaleyi mükemmel gördü. Avladı kalede Livakovic'i. Muhteşem bir gol atıyor Rashica. Çok güzel gol attı gerçekten. Bakalım Fenerbahçe buna cevap verebilecek mi? Maximen'den bir çalım. Saint Maximin içeriye hızlı giriyor. Maximin vurdu Mert. Mert uzanı kurtarıyor. Kornere çıkıyor top. Fred'den bir pas Tadic'e. Dusan Tadic verdi pasını solda. Kostic bir orta. İçeride Fred var. Maximin vurdu. Son anda Mert, dönen top Kostic tamamlıyor ve gol. Kostic 2-1'e getiriyor. Ama offside. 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 Offside bayrağı kalktı arkadaşlar. Gol geçersiz, skor hala 1-1. Fred'den Maximin, Gedson girdi araya. Rashica'ya verdi. Rashica pası Chamberlain karşı karşıya. Oxlade Chamberlain vurdu Livakovic. Livakovic muhteşem kurtardı. Saint Maximin içeriye doğru baktı. Yapacak mı ortasını? Yaptı ortasını. Fred var içeride. Bir kafa Mert, dönen top. Fred, top kaleye girmiyor. Gedson kurtarıyor son anda. Gedson ani bir deparla hata çıkarttı takımını. Maç gerçekten çok heyecanlı, bir pas. Chamberlain karşıdan vurdu Livakovic.
Top bir o kalede bir bu kalede. Son 2 dakikaya girdik artık. Dusan Tadic. Gedson geri döndü, verdi Rafa Silva'ya. Rafa Silva yanlış bir pas hatası yapıyor. Saint Maximin girdi araya. Saint Maximin gidiyor. Maximin. Maximin geriye döndü Dusan Tadic'e, bir kez daha Maximin. Chamberlain kapıyor topu. Chamberlain basıyor deparı, arkasında Tadic var. Kostic var. Chamberlain affetmiyor. Chamberlain son 2 dakikaya Beşiktaş'ın 2-1 önde girmesini sağlıyor. Golü atıyor. Bakalım son 2 dakika nasıl geçecek arkadaşlar. Chamberlain kendi defansından kaptı topu. Karşı sahaya kadar sürdü. Karşı karşıya affetmedi. Livakovic'i avlıyor. Kostic ilerliyor. Kostic'ten bir pas Saint Maximin'e. Dusan Tadic. Fred. Fred'den Tadic'e. Tadic'ten bir pas Kostic'e. Kostic bir pas. Maximin döndü vurdu. Direkten döndü. Son 10 saniye Fred içeri çıkarttı. Bomboş kafa, bir kez daha Mert, inanılmaz goller kaçırdı Fenerbahçe. İnanılmaz. Top direkten döndü. Kaleci Mert çizgiden kurtardı. İnanılmaz pozisyonlar harcadı Fenerbahçe. Ve maç bitiyor. İlk maçı 2-1 Beşiktaş kazanıyor. İlginç bir maç oldu gerçekten. Hiç beklemediğim bir skordu. Çünkü Fenerbahçe'de özellikle Saint Maximin çok etkiliydi. Maçın oyuncusu Oxlade-Chamberlain oluyor. İnanılmaz. Mert Günok 7.2 rating aldı. Mükemmel bir maçtı arkadaşlar. Fenerbahçe ve Beşiktaş arasındaki ilk maçı 2-1 Beşiktaş kazanıyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki maçımız Beşiktaş ve Galatasaray arasında olacak. Beşiktaş ve Galatasaray arasındaki maçı kim kazanacak? Beşiktaş bu maçı da kazanırsa eğer gerçekten çok avantajlı pozisyona gelmiş olacak. Beşiktaş kadrosu sanırım aynı. Galatasaray'da bakıyorum, evet. Beşiktaş'ın kadrosu aynı. Galatasaray'da Osimhen, Barış Alper, Hakim Ziyech ve Gabriel Sara var arkadaşlar. Rafa başlar başlamaz girdi araya. Rafa'dan Gedson'a. Gedson Fernandes verdi. Rafa Silva aldı karşısına. Rafa Silva vurdu Muslera. Muslera kurtarıyor. Kornere çıktı top. Şimdi Rafa Silva kullanacak. Rafa Silva bir orta. Rashica affetmiyor. Rashica atıyor. Henüz maçın başında 1-0 öne geçiriyor takımını. Beşiktaş inanılmaz bir performans sergiliyor arkadaşlar. Gerçekten Hakim Ziyech'ten Gabriel Sara'ya. Gabriel Sara. Gabriel Sara'dan Barış. Sara çok güzel gördü. Osimhen karşı karşıya affetmiyor. İşte Galatasaray bu şekilde gol atabilir. Yani rahat gol atabilirdi. Sonunda denedi. Sara arkaya sarkan Osimhen'i gördü. Osimhen affetmiyor. Mert'i karşı karşıya avlıyor arkadaşlar. 1-1'e geldi skor. İnanılmaz heyecanlı gerçekten.
Oxlade-Chamberlain, Osimhen kaptı topu. Osimhen attı deparı. Osimhen karşı karşıya kaldı. Osimhen vurdu Mert. Mert mükemmel kurtarıyor. Bu maçta da takımının kahramanı olmayı başarıyor. Şimdi Gedson. Gedson'la Rafa. Rafa Chamberlain'i göremedi. Gabriel Sara var karşısında. Şimdi gördü Chamberlain'i. Chamberlain. Oxlade-Chamberlain, Ziyech girdi araya. Osimhen aldı. Osimhen Barış'ı gördü. Barış bomboş. Barış karşı karşıya. Barış vurdu. Mükemmel attı Barış. İnanılmaz bir gol atıyor Barış Alper. Harika bir gol gerçekten. Galatasaray 2-1 öne geçiyor arkadaşlar. O açıdan o sertlikte Mert'i geçebilmek gerçekten mükemmel bir gol. Harika attı Barış Alper. Şimdi Muslera. Osimhen son 1,5 dakikaya girmek üzereyiz. Sara gördü Barış Alper'i. Barış Alper yakaladı topu. Barış çıkarttı. Sara vurdu. 3-1 yapıyor. Bu gol çok değerliydi arkadaşlar. Çünkü averaj açısından gerçekten çok önemli olacak. Galatasaray için, Beşiktaş için büyük bir eksi şu anda. -1 averaja düştü çünkü. Şimdi Chamberlain karşıdan vurdu. Top dışarı çıktı. Şimdi uzun bir top Rashica'dan Barış Alper'e. Barış Muslera'yı gördü. Bomboş kaldı kalenin önünde. Gedson atıyor. İnanılmaz büyük bir hata. İnanılmaz bir avantajı tepiyor Galatasaray. Çok büyük bir hata, topu Gedson'un ayağının önüne attılar resmen. Gedson da affetmiyor. Averaj avantajını kaybetti Galatasaray. İnanılmaz gerçekten. Gedson'dan Rashica. Rashica giriyor içeriye. Son bir kez bastırıyor Beşiktaş. Oxlade-Chamberlain verdi. Geçmedi top, son 6 saniye artık. Rashica çıkarttı. Chamberlain verdi. Rashica vurdu Muslera. Son 3 saniye ve korner kullanacak Beşiktaş. Yetişir mi zannetmiyorum ama kullandı. Vurdu Rafa, geriye doğru attı topu. Kaleye vursa belki gol olacaktı ama olmadı. Bu maçta da 3-2 Galatasaray kazanıyor arkadaşlar. Bu maçta da 3-2 Galatasaray kazandı arkadaşlar. Ve şu anda Beşiktaş'ın 3 puanı 0 averajı var. Galatasaray'ın 3 puanı 1 averajı var. Fenerbahçe'nin ise 0 puanı ve -1 averajı var. Son maçtaysa Fenerbahçe ve Galatasaray karşılaşacak. Galatasaray berabere kalması durumunda bile bu üçlü ligi kazanmış olacak. Fenerbahçe'nin ise en az 2 farklı kazanmaktan başka çaresi yok. Ve son maça başlıyoruz artık arkadaşlar. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında final havasında bir maç arkadaşlar. Barış, Osimhen, Ziyech, Sara, Galatasaray aynı çıkıyor ve Fenerbahçe de aynı çıkıyor. Kostic'le, Tadic'le, Fred ve Saint-Maximin'le çıkıyor. Maximin aldı topu. Maximin, Maximin, Maximin gördü Fred'i. Fred vurdu. Defanstan döndü top. Fenerbahçe'nin en az iki farklı kazanması lazım şampiyonluk alabilmesi için. Saint-Maximin. Maximin'den bir vuruş ve gol.
Tadic bomboş kaldı karşı karşıya, affetmedi Dusan Tadic. 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Galatasaray tüm hatlarıyla defans yapıyor derken aldı topu Hakim Ziyech. Hakim Ziyech gidiyor. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'ten bir pas şimdi Gabriel Sara'ya. Gabriel Sara'dan bir orta, Barış Alper vurdu. İnanılmaz yükseliyor Barış Alper ve harika bir gol atıyor gerçekten. Orada Livakovic'in bile üstüne çıktı ve beraberliği getiren golü attı. Şu anki mevcut skorlara göre Galatasaray 4 puanla şampiyon oluyor arkadaşlar. Livakovic'ten bir pas Saint Maximin. Maximin araya gördü. Çok güzel bir vuruş ve gol. Dusan Tadic atıyor arkadaşlar. 2-1'e getiriyor skoru. Dusan Tadic 2-1'e getiriyor. Şimdi Fenerbahçe'ye bir gol daha lazım arkadaşlar. Fenerbahçe'ye bir gol daha lazım. Çünkü şu anki mevcut skorlarla herkesin puanı aynı oluyor ve herkesin averajı da aynı oluyor. İlginç gerçekten. Kostić hızlı ilerliyor. Filip Kostić verdi. Boş yakaladı. Fred tekrar Kostic'e. Kostić vurdu Muslera. Dönen top dışarıya çıkarttı Saint Maximin. Maximin vurdu az farkla dışarıda. İnanılmaz pozisyonlar. Kostic'ten bir pas Fred'e. Fred içeriye giriyor. Fred vurdu, Muslera bir kez daha kurtardı. İnanılmaz. Fred vurdu, Muslera kurtardı. Fred golü atsa Fenerbahçe şampiyonluğa koşacaktı arkadaşlar. Kostic'ten Fred, Fred'den Tadic, Tadic çıkarttı Gabriel Sara. Boşta kaldı, Maximin vurdu. İnanılmaz bir gol. Saint Maximin Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıyor arkadaşlar. İnanılmaz vurdu Saint Maximin. Harika bir vuruş. Muslera'nın bu topu kurtarma şansı yok. Gerçekten top çok acayip bir şekilde sekti. Saint Maximin'in önüne düştü. Saint Maximin mükemmel bitiriyor. Bu skorlara göre Fenerbahçe şu anda şampiyon arkadaşlar. Artı bir averaj ve 3 puanla şampiyon oluyor. Barış Alper, Fenerbahçe golü yememesi lazım. Barış Alper vurdu, Livakovic. Livakovic kurtarıyor. Son 50 saniye artık. Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna son 50 saniye kaldı. Gabriel Sara. Sara döndü. Son 1 saniye. Osimhen ve hakem maçı bitiriyor. Kazanan 3-1 Fenerbahçe oluyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir maçtı. İnanılmaz heyecanlıydı. Maçın oyuncusu Saint Maximin oluyor arkadaşlar. Ve Galatasaray Fenerbahçe maçını 3-1 Fenerbahçe kazanıyor. Bu skorlara göre puan durumunu oluşturursak eğer Beşiktaş'ın 3 puanı 0 averajı oluyor arkadaşlar. Galatasaray'ın da 3 puanı var. Ancak Galatasaray'ın eksi 1 averajı var arkadaşlar. Çünkü son maçta Fenerbahçe'ye iki farklı mağlup oldu. Ve Fenerbahçe'nin ise ilk maçta kaybetmesine rağmen yine 3 puanı var. Fenerbahçe artı 1 averajda arkadaşlar. Bu puan durumu ve averaj tablosuna göre ise şampiyon Fenerbahçe oluyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.